Korkusuzca üzerinde yaşadığımız yeryüzü, derinlerinde sakladığı enerjisini dışa vurduğunda, güzelliğiyle masallara konu olan şehirler korkunç efsanelere dönüşür. Bu duruma insanoğlunun vefasızlığı da eklenince, yarın için binlerce hayalin kurulduğu sokaklar, evler veya en mutlu anların yaşandığı devasa tiyatrolar bir bir sessizliğe gömülür. Lidyalıların başkenti olarak sevdiği, heykeltıraşların maharetli elleriyle şekillendirdiği bir şehir, bundan yaklaşık beş bin yıl önce hiç unutulmayacağı düşünülerek kuruldu. Şehir öyle güzel, insanlar öyle mutluydu ki, burayı olsa olsa aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit yönetiyordur dediler. Ve sonra mermer blokların uzandığı gökyüzüne Romalıların duaları yükseldi. Yeryüzü kendini yeniden hatırlattığındaysa koca şehir yedi yüz yıl sürecek sessizliğe gömüldü. Ta ki efsane avcıları gizemli şehir Aphrodisias'ı yeniden bulana kadar.
Tarihimiz boyunca kurup terk ettiğimiz ya da terk etmek zorunda kaldığımız yaşam alanlarımız, her defasında izlerimizi kapatan toprak tarafından yutuldu. Aradan geçen yüzlerce yılın ardından arkamıza baktığımızda yerin metrelerce altında çıkarılmayı bekleyen şehirler bulduk. Bu şehirlerden biri de Aydın'ın Karacasu ilçesinde bulunan Aphrodisias Antik Kenti. Tarihi milattan önce üç bin yılına kadar uzanan şehir, yaklaşık beş yüz hektarlık bir alana yayılıyor. Bu elli büyük alışveriş merkezinin rahatlıkla sığabileceği bir alan. üç bin iki yüz metre uzunluğunda güçlü surlarla çevrilen Aphrodisias, etrafını çevreleyen dost ve düşman medeniyetlerden çok depremlerle uğraşmak zorunda kaldı. Önemli bir deprem kuşağı üzerine kurulduğunu dördüncü yüzyılda yaşadığı büyük depremle yeniden hatırlayan şehir, yaralarını sararak yoluna devam etti. Yerküre her sarsıldığında ihtişamlı mermer eserlerle yeniden doğdu. Burası dünyanın en iyi heykeltıraşlarının yaşadığı şehir olarak bilinir. Dağları yararak çıkardıkları mermer blokları işleyen heykeltıraşlar, dünyanın dört bir köşesindeki heykellere adını yazdı. Burası aynı zamanda bir heykeltıraşlık okulu unvanına sahipti. Bu yönüyle sanat ve bilimle iç içe yüzlerce yıl ayakta kalmayı başardı. İnançları gereği inşa ettikleri tapınaklar, eğlence, toplantı ve yaşam alanlarıyla namı uzak diyarlara kadar duyulan Aphrodisias, yedinci yüzyılda meydana gelen diğer depremle büyük bölümünü kaybetti. Bu depremden sonra yeniden inşa edilemeyen şehir, on birinci yüzyılda Selçukluların himayesine girdi. Fakat yedinci yüzyılda Selçuklu himayesine girdiği on birinci yüzyıl arasında neler yaşadığını hala tam olarak bilemiyoruz. iki yüz yıl sonra bölgede bulunan Aydın ve Menteşe beyliklerine katılan halk, şehri milattan sonra bin üç yüz yıllarında tamamen terk etti. Geride defalarca yıkılan yapılar, paganizmden Hristiyanlığa, oradan da İslamiyet'e kadar uzanan bir dini geçmiş ve binlerce insanın asla öğrenemeyeceğimiz sırlarıyla kaplı büyük bir gökyüzü kaldı.
Antik şehir kalıntıları arasında en dikkat çekeni şüphesiz Tanrıça Afrodit için yapılan tapınaktır. Şehre hakim noktada klasik İyon stilinde inşa edilen tapınak, milattan sonra yüz otuz yılında tamamlanmış. Daha sonra farklı eklemeler yapılsa da görevi uzun bir süre değişmemiş. Çok tanrılı paganların kutsal binadan geçerek belirli şekillerde yaptıkları ayinler tapınak içinde bulunan ve Sella adı verilen odada gerçekleşmiş. Bu odaya geldiklerinde Tanrıça Afrodit'in kült heykeline şükranlarını sunan rahipler ondan aşk, güzellik ve bereket istemişler. Burası aynı zamanda paganların haç merkezi konumundaydı. O yüzden de yapı şehrin tam ortasında bulunuyor. Tapınakta bulunan Afrodit heykeli bugün Aphrodisias Müzesi'nde sergileniyor. Uzun yıllar paganlara hizmet veren tapınak, beşinci yüzyıldan sonra Hristiyanlığın yaygınlaşmasıyla kiliseye dönüştürülmüş. Bunun için ilk olarak Sella odasını ve Afrodit heykelini ortadan kaldırmışlar. Daha sonra üç nefli bir plana oturtulan kilisenin batısına narteks, doğusuna ise bir apsis yapılmış. Yapısal özellikleri değiştirildikten sonra duvar resimleri duvarlara işlenmiş. Günümüze ulaşmayan bu resimlerde Cebrail ve Mikail meleklerinin arasındaki İsa ve Meryem betimlemeleri bulunuyordu. Buna benzer onlarca duvar resmiyle süslenen kilise, on birinci yüzyıla kadar aktif olarak kullanıldı. Kilisenin bilinen son durumunu bin yüz elli altı yılında burayı ziyarete gelen Efes Antik Kenti Piskoposu George Tornikes şu şekilde özetlemiş. Bölgeyi etkileyen depremden sonra terk edilen kilisede artık sadece baykuşlar ötmektedir. Geçmişin izlerini omuzlarında bugüne taşımayı başaran bir diğer yapı, Dört ayaklı kapı anlamına gelen ve Helen dilinde Tetrapylon olarak anılan eser. Bu kapının neden yapıldığı hala gizemini koruyor. Zira açıldığı bir tapınak veya bir alan yok. Usta heykeltıraşların yeteneklerini göstermek için özenerek yaptıkları ve herhangi bir toplantı ya da ayin olduğunda halkın bu kapı önünde buluşarak alana gittikleri düşünülüyor. Aynı zamanda yılın belirli dönemlerinde bu kapıdan omuzlarda şehre getirilen Afrodit heykelinin huzur, bereket ve güzellik getirdiğine inanılmış. Bugünlerde şehirde her şey ücretsiz olarak dağıtılmış ve paylaşılmış. Bir nevi kutlama gibi düzenlenen bu günler, şehir halkının maneviyatını artıran bir itici güç olmuş. Mermerden yapılan ve çok ince işçilik barındıran eser, aslına sadık kalınarak yeniden restore edilmiş. Eserde düz, yivli, spiral yivli sütunların bazıları çift olarak kullanılmış ve mavi mermerden yapılmışlar. Yontucuların ustalık eseri olarak gösteriş amacıyla yaptıkları kapının işlemelerinde Eros, Nike ve atlardan oluşan av sahnelerini, sabah akşam parlayan ve Afrodit'in yıldızı olarak bilinen Venüs'ü ve buna benzer birçok betimlemeyi görebilirsiniz. on altı sütundan oluşan kapının komşusuysa kentin ortaya çıkarılmasında büyük emekleri olan ve hayatının yarısını buraya adayan Profesör Doktor Kenan Erim'in mütevazı mezarı. Kent için büyük emekler harcayan profesör, şimdi ortaya çıkardığı şehrin kalbinde metfun. Aphrodisias kenti muhteşem yapılarının yanında farklı yönleriyle de günümüz şehirlerinden ayrılmayı başarıyor. Burası şehri yönetenlerin toplandığı meclis olan Odeon binası. Ama aynı zamanda eğlencelerin düzenlendiği, anma törenlerinin yapıldığı bir alan. Aphrodisias insanları kritik kararları aldıkları mecliste güzel anları da paylaşmışlar. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edilen yapı, tapınağın hemen güneyinde bulunuyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında tesadüfen bulunan meclis binası yarım daire şeklinde planlanmış. Oturma basamakları ve sahne binasından geriye kalanlar aslına sadık kalınarak düzenlenmiş. Sahne binasında şehrin önde gelen düşünürlerinin tam boy heykelleri bulunmuş. Bu heykellerin hepsi koruma amaçlı olarak müzede saklanıyor ve sergileniyor. Aynı zamanda sahne binasının zeminini oluşturan mavi ve beyaz mermer döşemeler de zarar görmemesi için kaldırılmış. Uzun yıllar hizmet veren bina, dördüncü yüzyılda meydana gelen depremle büyük zarar görse de yeniden inşa edilmiş. Üzeri ahşap çatı ve kiremitlerle kapatılan fakat bu kısmı tamamen yok olan Odeon, günümüze ulaşan karma yapısı ve güzel yönleriyle ziyaretinizi bekliyor. Aphrodisias halkı için bir başka toplanma alanı da büyük meydanıyla şehrin agorasıydı. Burası günümüzün pazarları veya çarşısı gibi çalışıyordu. Milattan önce birinci yüzyılda planı tamamlanan ve inşa edilen meydan büyük sütunlarla çevriliydi. Bu sütunlardan bazıları hala görevlerini devam ettiriyor. Meydanın geri kalanı ise uzun zamandır toprak altında olmanın etkisiyle sessiz. Hem alışveriş hem de buluşma noktası olarak tasarlanan alan, ikinci yüzyılda meydana gelen depremden nasibini alan yapılardan biri. Depremden sonra yeniden onarılan Agora'yı son olarak dördüncü yüzyılda meydana gelen deprem vurdu. Bu depremden sonra yine onarım çalışması başladı fakat bu kez sadece deprem için değil, sel suları için de önlem aldılar. Bu yüzden kuzey yönüne sel sularını toplamak ve zararı engellemek için büyük bir havuz ve bir set inşa edildi. Tüm bu çabalar yaşlı meydanı yüzlerce yıl toprağın derinliklerine hapsolmaktan kurtaramadı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında başlayan kazılarla gün yüzüne çıkmaya başlayan Agora, taşlarını yerine koysa bile kalbinde insanları toplayamadıkça eski günlerine dönemeyecek. Odeon ziyaretinizin ardından hem soluklanmak hem de eski bir agorayı şenlendirmek isterseniz birkaç adım atmanız yeterli olacaktır.
Halkın toplanma alanlarından bir diğeri de hemen hemen her antik kentte bulunan tiyatro binası. Aphrodisias'ın antik tiyatrosu, oyunların, gösterilerin ve toplantıların yapıldığı ve hatta gladyatörlerin savaştığı büyük bir alan. Ortaya çıkarılması bin dokuz yüz altmış yılını bulan tiyatro, çok uzun yıllar bir köyün evlerini üzerinde barındırmış. Kazı çalışmalarının başlamasıyla Geyre köyü sakinleri farklı bir yere taşınmış. Araştırmalar tiyatronun milattan önce birinci yüzyılda yapıldığını gösteriyor. Sonraları yeni gösterilere ev sahipliği yapabilmesi için genişletilen ve yeniden düzenlenen alan, ikinci ve dördüncü yüzyılda meydana gelen depremlerin etkilerini büyük oranda yaşamış. Bununla beraber kale yapımında taşları kullanılan yorgun dev, yedinci yüzyıldaki son depremle en büyük darbeyi almış. O tarihten sonra Bizans halkının üzerine evler yapmaya başlaması ve bu yüksek tepeyi gözetleme kulesi olarak da kullanması, tiyatronun tamamen ortadan kaybolmasına sebep olmuş. Kazılarda soyunma odaları, depolar ve çok sayıda heykel bulunarak koruma altına alındı. Yaşlı tiyatronun hala gün yüzüne çıkmayan onlarca sırrı var. Kim bilir, belki bu sırlardan birini siz ortaya çıkarabilir ya da taş basamaklara oturup bir oyun izlediğinizi hayal edebilirsiniz.
Farklı inanç dönemlerinin yaşandığı tarihi kentte bir döneme damgasını vuran imparator tanrıların izlerini de görebilirsiniz. İmparatorların aynı zamanda tanrı olarak kabul edildiği ve imparatorların tapınağı anlamına gelen Sebasteion, o dönemi açıklayan önemli yapılardan biri. Milattan sonra altmış yılında yapımı tamamlanan anıtsal alan, kentle Roma İmparatorluğu arasındaki bağları kuvvetlendirmek ve sadakat göstergesi olması amacıyla inşa edilmiş. Yapı dört bölümden oluşuyor. Bunlar, doğu uçta merdivenlerle ulaşılan ana tapınak kapısı, batı uçta yer alan anıtsal kapı ve avlunun iki yanında bulunan uzun revaklar. Tapınakta bilindiği kadarıyla üç yüzün üzerinde kabartma var. Fakat bunların yalnızca seksen tanesi bulunarak müzede koruma altına alınmış. Kentte kazılar hala devam ediyor. Henüz hikayesini duyuramayan yapılardan biri de insanoğlunun her dönemine tanıklık etmiş olan bu hamam. Hamam içerisinde bulunan havuz, o dönemin mimarisini en yakından görebileceğiniz kısmı diyebiliriz. Buraya kral havuzu deniyor. Havuzun başında kahramanlaştırılmış bir tanrı torsosu bulunuyor. Orijinali müzede muhafaza edilen heykele ve etrafını süsleyen zengin oymalara baktığınızda Aphrodisias halkının ustalığını her yerde gösterdiğini görebilirsiniz.
Şehrin her noktasında sosyal alanları göreceksiniz. Rahat bir hayat yaşamak, eğlenmek ve o dönemin sıkıntılarını atmak için çeşitli aktiviteler düzenleyen Afrodisiaslılar bu yarışmalarını iki yüz altmış iki metre uzunluğa, elli metre genişliğe ve yaklaşık otuz bin kişilik kapasiteye sahip stadyumlarında yaptılar. Kentin kuzeyinde yer alan dev yapı, kentin en iyi korunan eserlerinden biri. Elips şeklinde inşa edilerek herkesin müsabakaları rahatça izleyebilmesi sağlanmış. Özellikle atletizm yarışmalarının sıkça yapıldığı stadyumda halk oylamaları gibi önemli toplantılar da düzenlenmiş. Oturma sıralarının alt kısımlarına dükkanlar yaparak burayı bir yaşam merkezi haline getiren Aphrodisias insanları son koşularını yedinci yüzyılda yaptılar. Depremlerin bir medeniyeti yok edişine şahitlik eden bu devasa yapılar, uzak geçmişin hikayelerini günümüze taşıyan birer elçi diyebiliriz. Binlerce yılın sancısını birkaç dakikada anlatamayız. Yeryüzünün öfkesini dindirmeyi başaramayan insanoğlunun kaybolmaya başlayan hikayelerine şahit oldunuz. Aphrodisias artık bulanık olarak hatırladığı geçmişiyle Ege'nin en güzel yerinde ziyaretinizi bekliyor. Güzellik tanrıçası Afrodit'in aslında bir döneme ilham verdiğini, bundan yıllar yıllar önce de insanların eğlenebildiğini, savaştığını, üşüdüğünü veya alışveriş yaptığını düşünün. Neden toprağın derinliklerinden çıkardıkları mermerlere ilhamlarını kazıdıklarını anlamaya çalışın. Aphrodisias insanlarının geleceğe bıraktıkları mesajların şifrelerini çözmek için gelin buraya. Bir kaşifin ruhunu sırtlanıp patikaların sonunda beş bin yıl bulmak, başardıklarımızı ya da boyun eğdiklerimizi görmek ve geleceğe ulaştırabilmek için not defterlerinizi, fotoğraf makinanızı ve merakınızı alın, depremlerin ve efsanelerin şehri Aphrodisias için yoldan çıkın.